Proloterapi bir yenilenme tedavisidir. Vücudun çeşitli noktalarına yaptığımız şekerli su solüsyonuyla birlikte oralarda kontrollü bir inflamasyon meydana getirip vücudun tamirat mekanizmalarını hayata geçirmek üzerine planlanmış bir tedavidir. Biz bunu kas iskelet sistemi ile ilgili pek çok problemde kullanabilmekteyiz. Örneğin bel ve boyun fıtıklarında, diz ve kalça kireçlenmelerinde, ayak bileği, omuz eklem, dirsek eklem problemlerinde o eklemin fonksiyonunu düzeltebilmek adına öncelikle orada bir geçici ve kontrollü bir inflamasyon yaratıp tamir hücrelerinin oraya gelmesini sağlıyoruz. Oradaki bağlar kuvvetlenmeye başlıyor. Biz kemikle bağların birleştiği yerlere bu iğneleri yapıyoruz. Sonuçta yavaş yavaş vücudun bağları sıkılaşmaya başlıyor ve eski şeklini almaya başlıyor. O bölgenin kan akımı artıyor. Böylelikle orada bir tamirat mekanizması hayata geçiyor. İşte bu tamirat mekanizmasıyla beraber biz hastalarımıza aynı anda egzersiz ve bu tamiratta kullanılacak maddeler içeren gıda takviyeleri veriyoruz. Bu şekilde özellikle bel ve boyun fıtıklarında, diz kireçlenmelerinde, omuzla ilgili problemlerde, dirsek ve ayak bileği problemlerinde oldukça etkili ve yan etkisi az bir tedavi yapmış oluyoruz. Dolayısıyla proloterapi pek çok hastalıkta ameliyat ihtiyacını ortadan kaldırabilen güvenli ve etkin bir tedavidir. Proloterapi bu işin eğitimini almış hekimler tarafından yapılır ve hastanemizde başarıyla uygulanmaktadır.